Sevgili Orhanca dostları, EBCED hesabı yaparak yıllık aylık burç bakımınızı yapıyorum. EBCED hesabı Osmanlı'da padişahların, cariyelerin kullandığı güvenilir, doğru sonuçları bildiren ilim dalıdır. Uğraşlı çalışmayla EBCED hesabı yaparak size sunduğum burç yorumlarım kısa sürede beğenildi, ilgi gördü. İlginize teşekkür ederim. Sevgili yaylar, Haziran ayında enerjik, istekli, çaba içinde olacaksınız. Kendinizi harika hissedeceksiniz. Bu pozitif halinizi değerlendirmek isteyeceksiniz. Ortaklık, iş anlaşmaları ve ilişkiler konusunda yeni imkanlar ile karşılaşacaksınız. Yaylar sakin yapılarını avantaja çevirecekler. Atılımlarında, girişimlerinde aceleci davranmayacak, daha titiz düşünerek hareket edecekler. Yayların kendilerine olan özgüvenleri sayesinde başarılı olacaklar. Yaylara önerim açık fikirli olun. Olumsuz fikirlerinizi bile söylemekten korkmayın. Çevreniz sizi anlayacaktır. Sevgili yaylar, arkadaşlarınıza, yakınlarınıza zaman ayırın. Bu ay bir kısım yay arkadaşlarından ya da yakınlarından ummadıkları bir anda yardım alacaklar. Saygı gösterin, saygı görün. Mantığından uzaklaşmayın. Sevgili yaylar, her önerimin bir nedeni vardır. Yurt dışı ile ilgili girişimlerinizde olumlu güzel gelişmeler yaşanacak. Hayatınızın içindeki bazı anlam veremediğiniz konuları çözecek, bu konuların gerçek nedenlerini anlayacaksınız. Bu da sizi manasız gelişen konulardaki sonuca götürecek. Yaylar duygularıyla hareket etmeyi severler. Fakat Haziran ayı yaylar için öyle bir ay ki gelişen ilginç olaylar sebebiyle yayların mantıkları ön planda olacak. Haziran ayında riskli girişimleriniz de olacak. Mesela alma satma işlerinde çok ama çok dikkatli olun. Daha önceden dedim ya, hedeflerinize yakınlarınızın, arkadaşlarınızın yardımıyla ulaşacaksınız. İşi olmayan yaylar, yeni iş olasılığı doğacak. Bir de çalışan yaylardan bazıları yeni bir iş yeriyle anlaşma yapıp iş yerini değiştirecek. Sektör değiştiren yaylar da olacak. Kurumsal yerde çalışan yaylar, müdürlerinin egosu sebebiyle sıkıntı yaşayacaklar. Sevgili yaylar, yakınlarınızın yaşayacağı kaza ya da hastalığı, bir olumsuzluğu sizi üzecek. Yardım amaçlı yanlarında olacaksınız. Sevgili yaylar, bazılarınız ilişkilerinde pek şanslı değil. Bazılarınızın evliliğiyle ilgili pişmanlığı var. Çocukları olanlar çocukları sebebiyle ya da aileleri sebebiyle evliliklerini devam ettiriyorlar.
Evliliğiniz her an incelmiş ve kopacak ip gibi Haziran ayı bu konuda karar alacağınız bir ay olacak. Sonu her ne olursa olsun diyen gözünü karartmış bir şekilde ayrılık kararı alacaksınız. İşlerinizden bazı cesaretliler çıkacak. Evlenip ayrılmış yaylar, bazı ilginç tesadüfler, tanışmalar yaşayacaksınız. Duygularınıza hakim olun. Ve gelelim ikinci ya da üçüncü evliliği yaşayacak yaylara. Size de diyorum, duygularınıza hakim olun. Ani karar vermeyin. Bekletin. Beklemede kalın. Bu ay girişimleriniz mantık ağırlıklı olsun bu konuda. Danışın, soruşturun, ölçün, biçin. Sevgili yaylar, bir şey gördüm ki sizi uyarıyorum. Ve bir kısım yay da mutsuz giden beraberliğini bahane ederek başka biriyle flörtleşiyor. İlişkinizi kurtarma çabanız yok. Önce ilişkinizi kurtarma çabanız olsun. Ve gelelim bekar yaylara. Uzun zamandır görüşmediğiniz birinden beraberlik teklifi alacaksınız. Bazı bekar yaylar görücü usulü evlilik girişimleri olacak. Yıl sonuna doğru da evlenecekler. Uzun süredir ilişkisi olan yaylar da birçok nedenden dolayı evlilik kararı alamıyorlardı. Mesela maddi olanakları zayıf olduğu için. Evlilik kararı alamayanlarınız var. Fakat Haziran'ın 25'inden sonra ilginç, güzel gelişmeyle evlilik girişiminiz olacak. Çocukla ilgili haber bekleyenler, müjde diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yayların az bir kısmı da sağlıklı oldukları halde çocuk sahibi olamıyorlar. Ümmü Sübyan muskasını deneyin. Bu konuyu araştırın en azından. Yalnız merdiven altı hocalardan da uzak durun, kaçının. Sevgili yaylar, bir önerimde çaresiz kaldığınızda Allah'a sığının, Allah'a inanın. Çaresizliğinize derman olacaktır. Ve sevgili yaylar, bazı gelişmeler ile kendinize yol çizeceksiniz. Bu ayın ilginç konuları ve olumsuzluklarıyla hayretler içinde kalacaksınız. Sevgili dostlarım, burada söylediklerim kaderiniz değil. Söylenen bu döngüyü tersine çevirebilirsiniz. Kötüye hazırlıklı olursanız güzel yöne çevirebilirsiniz. Bu nedenle bazı bazı önerilerde bulunuyorum. Önerilerimi ciddiye alanlar olmaz denileni gerçekleştiriyor. Unutmayın. Karakteriniz sizi geleceğinize yönlendirir. Son önerim, yorumlarımı kendinize göre derleyip değerlendirin. Lütfen abone olun, beğeni yapın. İlginize teşekkür ederim.